Masaj yaparım.
Masaj mı?
Evet, masaj. Söyle bakalım, en çok hangi masaj yağını seversin? Badem var, Hindistan cevizi, zeytinyağı saçlara çok iyi gelir. Hindistan cevizi nemlendiricidir. Badem de kırık saçlara hayat verir.
Ma- Madhu sen, sen delirdin mi?
Mangeş!
Başıma masaj mı yapacaksın? Ne yani? Sen ciddi misin?
Ne var ki, bunu yapamaz mıyım? Ha öyle ya, unutmuşum, sen büyük yıldız Arkey'sin. Senin için milyarlık yatırımlar yapıldı. Benim gibi sıradan bir güzellik salonunda çalışan sıradan bir kızın bırak başına masaj yapmayı, sana dokunması bile büyük hayal galiba, öyle değil mi? Her neyse, boş ver. Hem ben aslında sadece...
Eğer kendine bir kez daha sıradan dersen, ben de dünyadaki tüm sözlüklerdeki özel kelimesinin anlamını değiştirir, Madhu yazdırırım. Madhu, seninle bir şey paylaşmak istiyorum. Geçmişimi gayet iyi biliyorsun. Sevdiklerimin nasıl tek tek kaybettiğimi, nasıl yıkıldığımı ve nasıl parçalandığımı. Eğer yaptığım işler destek görmeseydi, ben belki de bugün şu an burada yoktum. Tek istediğim geçmişimden kaçmak ve aşkı bulmaktı. Ben zamanla bambaşka bir adam oldum. Tam bir işkolik oldum. Kendimi unutacak kadar. Sinemayı çok sevdiğimden emindim. Bu sektörü asla para, şan, şöhret için seçmedim ben. Geçmişimden kaçmak istedim. Sevginin her türlüsünü bulmak istedim. Hayranlardan bile olsa. Onlar beni tanımasalar bile buna razıydım. Ve bunu sonunda elde ettim. Milyonlarca insanın sayesinde pes etmedim, kendimi öldürmedim. Böylece hayatta kaldım. Ayakta kaldım. Peki neden? Neden Madhu? Neden? Bunları neden bırakmak istiyorum? Neden sana hep yeni bir sayfaya geçelim diyorum? Çünkü biliyorum ki bu sevgi böyle sonsuza kadar sürmeyecek.
Bundan beş yıl önce R K bu sektöre adım attığında bir gün milyonların kalbindeki yerini elbet başkasına bırakacağını biliyordu. Birkaç yıl sonra başka biri gelecek ve R K'in yerini alacak. R K bir kez daha elindeki sevgiyi kaybetmiş olacak. Ama Madhu, senin bana olan sevgin hiç bitmeyecek biliyorum. Senin, senin sevgini kimse benden alamaz. Senin sevgin hep benimle olacak. Son nefesime kadar benim kalacak. Bu isim, şan, şöhret bunlar benim değil. Ama senin kalbindeki tahtın diğerlerinde olduğundan çok daha farklı biliyorum. Madhu, sen benimsin. Sonsuza kadar benim. Madhu, çok ünlü bir şair var. Saurabh Lucknowi der ki, gerçek sevgiyi bulduğun o tek bir an sonsuza kadar sürecek. O an bütün hayatın güzelleşecek ve bir daha asla aynı olmayacak. Evet Madhu. Madhu, ben o anı seninle buldum. Sen bana yeni bir hayat verdin Madhu. Bundan başka hiçbir şey istemem.
Ben de istemem.
Madhu, ben sence aşkta şanssız mıyım?
Efendim, beni çağırmıştınız.
Am, evet, şu yağ getirir misin?
Hemen.
Şunu bil ki her şeyden vazgeçebilirim ama tek bir şeyden vazgeçmem. Benim huyumdur, çok iyi bilirsin. Küçük şeyleri abartmayı severim. Bak şimdi de gördün. Yani konu masajla başladı ve bir anda şiire geldi.